Arda kardeşim bak görmüş olduğun gibi otomatik kapıyı da hallettim, tamam mı?
Tamamdır kardeşim. Şimdi evimizin etrafını sağlam almamız lazım.
Evet kanka, bu tuzakları evin etrafına koymamız lazım. Çünkü birazdan boru kafa şehrimize girecek. Kaç saat var?
Bakayım şu anda saat kardeşim, saat gece 2. Saat gece 3 olunca boru kafa şehrimize gelecek ve onunla savaşacağız, tamam mı?
Tamamdır kardeşim. O arkadaşlar merhaba, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakın. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar saat gece 3'te boru kafa kıyameti şehrimize gelecek ve arkadaşlar boru kafa ile birlikte savaşacağız. Ve arkadaşlar bu arada eğer şu an gidip videoya like atarsanız ve kanalımıza abone olursanız eğer arkadaşlar isminizi okuyacağım. Hadi bakalım. Eğer isminizi okumamı istiyorsanız arkadaşlar videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. Eğer videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız eğer ben de isminizi şimdi okuyacağım. Bakın arkadaşlar, bakın dediklerimi yapın. Yapmayanların ismini hayatta okumayacağım. İmkansız okumam arkadaşlar. O yüzden eğer isminizi okumamı istiyorsanız videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun. Ve bu arada arkadaşlar yorumlarda çalışkan söylemez bu sertmez yorumları kapatıyorum ve yorumlarını beğeniyorum. Hemen arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız göre ben de isminizi okuyorum o zaman. Evet arkadaşlar şöyle bakıyorum kimler videomuzdan kanalımıza abone olmuş. Birkan video beğenmiş kanalımıza abone olmuş arkadaşlar. Hakan video beğenmiş kanalımıza abone olmuş. Şeyma video beğenmiş kanalımıza abone olmuş. Atari videomuzu beğenmiş kanalımıza abone olmuş. Ondan sonra şöyle bakıyorum Ceyda videomuzu beğenmiş kanalımıza abone olmuş. Elanur videomuzu beğenmiş kanalımıza abone olmuş. Nil videomuzu beğenmiş kanalımıza abone olmuş. Ve arkadaşlar son olarak da İrem videomuzu beğenmiş kanalımıza abone olmuş. Sizlere çok teşekkür ederim. Eğer arkadaşlar sizin isminizi böyle bir dahaki videoda okumamı istiyorsanız da siz de videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun.
Hadi kardeşim bak geç olmadan şu tuzakları koyalım he.
İyi tamam, merak etme kanka, koyacağız şimdi. Şöyle arkadaşlar şöyle evimizin etrafına şöyle çeşitli tuzaklar kurmamız lazım. Bunlar diken arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Boru kafayı yani durdurabilecekler yani en azından böyle. Şöyle bakalım, şunları şöyle koyalım bakalım şöyle, tamamdır. Oluyor mu Arda? He?
Oluyor kardeşim oluyor, devam et sen, devam et.
Tamamdır kanka, devam ediyorum ben şöyle arkadaşlar evimizi şöyle güzel bir şekilde etrafını çevrelememiz lazım şöyle. Şuraya bir tane koyduk, tamamdır. Şöyle şöyle her yere koyuyorum. Her yere koyuyorum kardeşim, tamam mı?
Koy koy kanka, bol bol koy, bol bol.
Tamamdır kardeşim. Sonra arkadaşlar şuraları da şöyle koyalım da ondan sonra şuradan şöyle tırmanmasınlar ya. Bir dakika hop şöyle. Sonra şunu şöyle koyalım. Bir dakika olmadı. Şöyle hop tamamdır, bunu koyduk. Evet arkadaşlar böyle etrafa da koymamız lazım şöyle. Tak şunu şöyle koyalım bakalım şöyle. Tamamdır, bunu da koyduk. Çok güzel. Gel bakalım Arda. Şöyle şunları da şöyle koymamız lazım arkadaşlar. Şuraya tak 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 tak. Hepsini şöyle kıralım bakalım, tamamdır. Şöyle şunları da kıralım şöyle. Şuraları da şöyle koyalım.
Hızlı kardeşim hızlı, bak gözünü seveyim. Gelecekler şimdi ya.
Tamam Arda, ne yapayım kanka, elimden geleni yapıyorum işte, Allah Allah, ne kızıyorsun bana. Şöyle şunları da şöyle koyalım arkadaşlar, şu dikenler de koyalım böyle, dikenli teller şöyle koyalım şöyle şöyle tak tak tak. Şöyle şunları şöyle koyalım bakalım arkadaşlar, tak tak, tamamdır, bunları da koyduk buraya. Sonra şunları da şöyle koyalım bakalım, hop şöyle etrafı şöyle dağıtalım. Tamamdır, nasıl oluyor Arda, iyi mi böyle?
İyi kardeşim iyi. Yani birkaç dakika olabilir bunlar yani, değil mi?
Evet kanka, birkaç dakika yani boru kafayı ve ordusunu oyalayabilir. Şöyle o yüzden arkadaşlar şöyle şunları şöyle koyalım bakalım şuralara da, tamamdır. Elimizden geldiği kadar böyle fazla fazla koyacağım ki sonra sıkıntı çıkartmasın arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Şöyle şu dikenli tellerden de şöyle koyalım şöyle şuraya. Hop şunu koyduk şöyle, şuna koyduk. Hemen şöyle bir tane daha koyalım şöyle. Şuraya da şöyle bir tane. Şuraya da şöyle bir tane. Şurada şöyle bir tane. Ve şurada şöyle bir tane. Sonra şöyle dikenli şu tahtadan Hop tamamdır. Şuradan şöyle şuraya, şuradan şöyle şuraya. Hadi bakalım arkadaşlar, efsane olacak. Bu savaşı arkadaşlar biz kazanacağız. Hop tamamdır. Arda yeter mi bu kadar kardeşim?
Kanka biraz da dikenli tel koy, tamam mı?
İyi tamam Arda. Şöyle dikenli tellerimizden de şöyle koyalım kanka. Hop şöyle koyduk şunu şöyle. Şunu şöyle koyduk şuraya. Şunu şöyle koyduk. Şunu koyduk. Tamamdır Arda. Bu kadar yeter mi?
İyi iyi, yeter kardeşim, yeter.
Peki kanka. Kaç dakika kaldı?
Kardeşim şu anda tam 2 dakika var. 2 dakika sonra boru kafa kıyameti köyümüze gelecek.
İyi kanka hadi bakalım o zaman. Silahın her şey hazır değil mi? Mermilerin eksik değil.
Yok yok kardeşim, sen tamam mısın?
Evet kankam, silahlarım hazır, mermilerim hazır, kılıcım var, zırhım takılı. Tamamdır kardeşim, ben savaşa hazırım. Aa, evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi boru kafa şu anda geldi ve arkadaşlar kahve yanında da ordusu var. Ordusuyla birlikte savaşacağız.
Bizi bu tuzaklar ve kapılar mı durduracak? Beni kimse durduramaz. Bizi kimse durduramamaz. İlk önce sizi öldüreceğiz ve sonra bu köyü, bu şehri ele geçireceğiz.
Aha, çok beklersiniz tamam mı boru kafa? Hepinizi yok edeceğiz biz, tamam mı? Göreceksiniz lan. Arkadaşlar hepsini yok edeceğiz.
Hazır mısınız o zaman?
Biz zaten dünden beri hazırız, tamam mı? Hadi gelin o zaman. Yiyorsa gelseniz hadi ha. Ne oldu oğlum? Hayırdır? Ne oldu ha? Beni yenemezsiniz.
Hadi kardeşim şu pislikleri gebertelim artık.
Evet kanka gel, onlara gücümüzü gösterelim. Gel lan buraya. Çalışkan söylemez. Bu savaş bitmez. Gelin bakalım şu ta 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 ta. Allah arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi boru kafalar bizi saldırıyor. <coughs> Gelin lan bakalım buraya. İşte bu. İşte bu. Gelin bakalım. Allah kaç Arda. Kaç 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 kaç.
Hepinizi yok edeceğiz. Gelin buraya.
Allah arkadaşlar hepsi beni kovalıyor. Hayır olamaz. Hayır hayır arkadaşlar boru kafalar bana saldırıyor. <coughs> Gelin lan bakalım buraya. Arda vur şunlara kardeşim. Ta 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 ta. Gel bakalım ta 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 ta. Çalışkan sönmez, bu savaş bitmez oğlum. Çat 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 çat. İşte bu. İşte bu. Gebertiyoruz arkadaşlar onları. Çat işte bu. İşte bu. Hop şöyle hadi bakalım. İşte bu. Hop işte bu. Tamamdır arkadaşlar. Onları öldürüyoruz görmüş olduğunuz gibi. Gel bakayım lan sen. Sen de gel bakalım şöyle.
Gelin lan buraya, kaçmayın bizden. Kaçmayın, biz daha güçlüyüz.
Gelin lan buraya. Hayır olamaz. Aa, hayır olamaz. Ah çok güçlüler. Arda kaç kardeşim kaç. Hayır olamaz arkadaşlar. Ah, ah, peşimizdeler peşimizdeler. Kaçmam lazım kaçmam lazım. Kapattım kapıyı. Arda. Arda neredesin kardeşim? Arda nerede?
Aşkım ne oluyor ya, ne oluyor?
Aşkım boru kafalar geldi.
Peki ne olacak şimdi, ölecek miyiz?
Hayır ölmeyeceğiz, merak etmeyin. Kurtaracağım herkesi.
Babacım kurtar bizi.
Tamam merak etmeyin, kurtaracağım. Arda geldin mi kanka?
Evet kardeşim. Oh be, kendimi zar zor kurtardım.
Oğlum biz bunlarla nasıl başa çıkacağız? Baksana şuna. Gözünü seveyim. Bir de baksana kardeşim, boru kafanın tam da kendisi orada duruyor. Oğlum bu çok güçlüdür ya. Nasıl savaşacağız oğlum biz bunlarla?
Bilmiyorum kardeşim ama bir yolunu bulmamız lazım. Yoksa bunlar şehri ele geçirecek.
Evet kanka. Siren kafa ve ışık kafadan daha güçlü kanka bunlar.
Evet kardeşim, kesinlikle daha güçlüler.
Neyse hadi gel bakalım Arda. Savaşmaya çalışalım biz kardeşim. Gel bakalım benimle. Allah'ım ya. Bunlar çok güçlü ama neyse yapacak bir şey yok. Lan ne oldu oğlum?
<laughs> Bizden kaçıyorsun korkak seni.
Hayır, ben korkak falan değilim. Hadi gelin bakalım o zaman ha. Korkak falan değilim. Allah, mermi bitti.
<laughs> Mermim mi bitti yoksa savaşamıyor musun?
Evet, savaşamıyorum. Lanet olsun. Ah, hemen şöyle mermi şarjörümü değiştirmem lazım. İşte bu. Hadi gelin lan bakalım şöyle. İşinizi şimdi bitireceğim oğlum. Ta ta ta. Ta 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 ta. Hadi bakalım. Allah. Arkadaşlar saldırıyor bana, saldırıyor. Çat çat çat. Şöyle alalım bakalım. Hadi bakalım. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez. Pa pa pat. Pa pa pat. Hadi bakalım. Oh be, işini bitiriyoruz arkadaşlar. Siz de gelin lan bakalım öyle. Ne oldu oğlum, korktunuz mu? Ha? Hadi gelsenize lan. Allah. Arkadaşlar bunlarla savaşalım. Çat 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 çat. Allah, savaşıyoruz. Vallahi savaşıyoruz arkadaşlar. Pat pat. Şöyle geçirelim bakalım. Kafalarını kafalarını geçeceğim. İşte bu. Sen de gel bakalım şöyle. Siz de gelin lan. Siz de gelin oğlum. Şöyle Allah. Mermim bitti gene ya. Of ya, mermim bitti, mermim. Şöyle tamamdır, değiştirelim şöyle şarjörümüzü, tamamdır arkadaşlar. Şunları şöyle öldürelim bakalım. Siz de gelin lan bakayım şöyle. Oradan bakmayın öyle bana. Hadi gelin bakalım, ne oldu, korktunuz değil mi?
<laughs> Biz hiçbir şeyden korkmayız.
O zaman girip savaşsanıza. Hadi gelin o zaman. Erkekseniz gelin savaşın lan. Hadi çat çat. Şöyle arkadaşlar pa pa pat. Hadi bakalım şöyle. Allah Allah, kaç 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 kaç. Lan hayır, kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor. Allah, çıkın lan önden, çıkın. Aa, sıkıştırdılar beni. Beni sıkıştırdılar. Bir dakika, tamamdır, kaçtım. Oh, geliyorlar, hala kovalıyor, hala kovalıyor. Lan gidin lan peşimden. Arkadaşlar bunlar hala kovalıyor ya. Bu ne böyle?
Kaçma, gel buraya, kaçma.
Hayır olamaz ya. Allah'ım ya, gitsin bunlar. Bu ne böyle, başıma bela aldılar. Lan gidin lan, gidin oğlum. Allah, kaç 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 Arda. Kaç kardeşim kaç, geliyorlar hala. Nerede bunlar? Bakalım. Ah, bıraktılar peşimi. Neyse arkadaşlar, şimdi gideceğim, arkadan oynayacağım. Ah, burada bir tane varmış. Geber bakalım şöyle. Sen de gel bakalım. Ah, gidiyor bak, görüyorsunuz mu arkadaşlar? Kaçıyor kaçıyor. Kaçma lan. Gelsin oğlum, korktun mu? Kaçma. Ah, oldu? Sığınız gittikçe azaldı mı yoksa ha? <laughs> Arkadaşlarınızı yok ettiğim gibi şimdi hepinizi ben yok edeceğim tekrardan, tamam mı? Gel bakalım sen de şu ta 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 al bakalım. Sen de gel bakalım şu ta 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 ta. Sen de geber, sen de geber. İşte bu. <laughs> Merhaba boru kafa. Senle baş başa kaldık şimdi. Bütün ordunu yok ettim oğlum. Şimdi seni yok etme sırası.
Evet, ordumu yok ettin ama beni asla yok edemeyeceksin. Ben senden daha güçlüyüm. <laughs>
Sen benden daha mı güçlüsün? <laughs> Bak şimdi bu silahlarıma peki sen benim karşılık verebilecek misin ha? Bu silahlarla var ya, işini bitireceğim senin, işini.
Denesene bakalım.
Gel lan o zaman. Pat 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 pat. Allah, ölmüyor lan bu. Hadi ölsene.
<laughs> Beni o silahla öldürebileceğini mi zannettin?
Hayır olamaz. Arkadaşlar ölmüyor, lanet olsun. Aa, hayır bu silah bir şey yaramıyor. Bu silah bir şey yaramıyor. Hayır bu silah bir şey yaramıyor arkadaşlar. Gel bakalım şöyle. Gel bakalım. Allah lan silahımı aldı.
<laughs> Gel buraya.
Hayır olamaz arkadaşlar. Boru kafa silahımı aldı. Gel lan bakalım buraya. Gel buraya. Allah'ım ya. Bu nasıl gebereceğim? Neyse arkadaşlar. Özel silahımı kullanacağım. Hazır mısınız bakalım? İşini bitireceğim senin boru kafa.
Hayır, bir dakika. Onu sakın kullanma. Sakın.
Ah, ah canım çok acıyor.
Kardeşim iyi misin kardeşim?
Ah, ne oldu Arda bana böyle? Ah, canım çok acıyor ya.
Kardeşim o özel silah kullandım ve boru kafayı yok ettin.
Ne?
Boru kafayı öldürdün mü? Oha! Ne oldu bana peki kardeşim?
Kardeşim o silah sayesinde onu yok ettin ve sonra kardeşim o silah sayesinde her yer yok oldu, baksana.
Evet kanka ama canım çok acıyor ya. Aa, çok güçlü silahmış bu.
Evet kardeşim, güçlü silah ki boru kafayı öldürdük. <laughs>
Neyse o zaman arkadaşlar biz artık burada videonun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görmüşsünüz gibi arkadaşlar boru kafayı öldürdüm ve şehrimizi kurtardım tekrardan. Ve şu anda ekranda iki tane video çıktı arkadaşlar. Solda ve sağda çıkan videoları tıklayanların inşallah bütün dilekleri ve duaları kabul olur. Amin. Hadi bakalım tıkla tıkla. Ekrana çıkan videoları tıklayın hadi dostlarım. Tıkla tıkla. Hadi tıklasana, ne bekliyorsun? Tıklasana hadi. Sol ve sağda çıkan videoları tıkla. Görüşürüz.